Nebatata bakıyoruz. Bu sefer bitkilere bakıyoruz. Gayet hakimane bir terbiye. Bu sefer onlarda buna benzer haller var. Bakın bitkilerin hücresiyle insanların, hayvanların hücresi bir değil. Bizde olmayan bazı detaylar bu sefer bitki hücrelerinde var. Mesela kloroplastlar var. Şimdi bitki hayatiyetini neyle devam ettiriyor? Fotosentezle. Güneşten aldığı enerjiyi bir nevi besine çevirmek suretiyle topraktan gelen o öz suyla beraber o güneşin enerjisini kullanarak bir fabrikada orada var bakın. Ama o fabrikalar insan vücudunda yok. O envai çeşit renkler, bitkilerin, o meyvelerin, çiçeklerin farklı farklı renkleri, her birinin bu sefer bitkilerde hakimane bir terbiye, bir tedbir görünüyor. Hayvanata bakıyoruz. Bu sefer küçücük hayvanlara, büyük hayvanlara nihayet derecede kerimane bir terbiye ve iaşe görünüyor. Ya küçücük bir hayvan dünyadan haberi yok. Bu hayvan gelir gelmez dünyaya gözünü açar açmaz sanki bir yerlerde eğitilmiş, öğretilmiş gibi o harikulade icraatı yapmaya başlıyorlar. Kainatın erkanı azimesine bakıyoruz. Bunlar küçük şeyler, varlıklar. Bu sefer büyüklerine bakıyoruz, o büyük sistemlere. İşte dünyadaki, dünyanın içindeki dengelere, ekosistem dediğiniz yapıya, dünyanın güneşle olan münasebetine, ayla olan münasebetine, bütün sistemlerle olan münasebetine, bu sistemler arası ilişkiye, bunlar ne? Erkan-ı azime, çok büyük rükünler. Bu sefer onlara bakıyoruz. Mühim gayeler için haşmetkârane bir tedvir ve tenvir görünüyor. Allah bunların her birini en münasip şekilde o fıldır fıldır çevirirken, onları döndürürken, bir taraftan onların kendilerine mahsus ışıklarını kendilerine verirken, ama bakın hiç o bitmek tükenmek bilmeyen o depolarındaki o yakıt asırlardan beri kaç sene oldu bilemiyoruz bile, kaç ışık yılı mesafesindeki bu güneş sistemlerinin o harikulade hallerini görüyoruz. Alemin mecmuna bakıyoruz, her tarafına bakıyoruz bu sefer umumen.
Muntazam bir memleket, bir şehir, bir saray hükmünde âli hikmetler, gali gayeler için çok değerli, çok kıymetli maksatlar için mükemmel bir tanzimat görüyoruz. Yani kainatın her tarafında inanılmaz bir intizam neyi gösteriyor bize? Bir kasıt ve iradeyi gösteriyor. Bunlarda tasarruf eden bir nihayetsiz kudreti nazarımıza veriyor. 32. sözün birinci mevkifinde izah ve ispat edildiği üzere bir zerreden tut, demin hücreden bahsettik. İn onun daha biraz daha küçüğüne, atom boyutuna bir bak konuya. Bu kadar değişik elementlerin atomik yapıdaki o harikulade atom altı parçacıklarla beraber ifade ettikleri o mükemmel tanzim ne diyor bak, bir zerreden tut ta yıldızlara kadar zerre miktar şirke yer bırakmıyor. Ya burada inanılmaz bir tasarruf, inanılmaz bir hikmet, inanılmaz bir ilim ve kudret var. Bu kadar harikulade işler Allahu Teala'nın varlığını bize gösteren birer delil mesabesindedir ki ne yapmıyor? Zerre miktar şirke, başka birisinin müdahalesine, kendi kendine oluşuna, sebeplerin bunu yaptığına meydan bırakmıyor. Öyle birbirlerine manen münasebettardırlar ki, yani sistem dediğiniz zaman bakın sadece dünyadaki ekosistemi anlamayalım. Kainatta bu sistem var. Öylesine mükemmel bir sistem var ki birbiriyle uyumlu, birbirini tamamlayan, birbirine asla çelişmeyen ve birbirinin noksanını ikmal eden mükemmel bir sistem. Onu söylüyor. Öyle birbirleriyle münasebettardırlar ki, bir uyum içindedirler ki, hani sen bir parça yaparsın, elinde bir aletin var, gider başka bir markanın yedek parçasını alırsın. Uyumsuzdur, çalışmaz. Onunkinden olması lazım. Motor yağını bile demiyor mu işte şu motor yağını kullanın gibi. Markasını bile söyleyerek yani halbuki motor yağı arka mahiyette birbirinin aynı. Peki şu kainatta bu kadar trilyonlarca efrat birbirlerinden farklı özelliklerine rağmen nasıl bu kadar uyum içinde, mükemmel bir ahenk içinde çalışabilirler? Bu da nedir? Başlı başına ayrı bir delildir. Öyle birbirlerine münasebettardırlardı ki bütün yıldızları musahhar etmeyen, o semavattaki bütün gök cisimlerini musahhar etmeyen ve elinde tutmayan bir zerreye rububiyetini dinletemez. Çünkü o zerreyle o yıldızları idare eden kudret aynı kudrettir. Aynı münasebet var aralarında, irtibat var.
Bir zerreye hakiki Rab olmak için bütün yıldızlara sahip olmak lazımdır. Ya düşünün şimdi bizim en ufak bir canlı hayatiyetini devam ettirebilmesi için güneşe ihtiyacı var. Ya o güneşin varlığının o kişiye hizmetkar olması için bir düşünün. Dünyanın işte 23 derece eğik olmasına ihtiyacı var. Yok böyle olmazsa dünyada hayat olmaz. Sürekli her yer soğuk olan yerler soğuk olur, sıcak olan yerler sıcak olur. Yani düşünün bu kadar mevsimlerin tebeddülü, bu kadar envai çeşit nimetlerin vagonlar gibi peş peşe gelmesi hiç kimsenin ruhunun bile duymadığı, müdahale bile edemediği o eğiklikle mümkün oluyor. Şimdi bu eğikliğin kim planladı, dünyayı kim bu kadar yatırdı da güneşin etrafında böyle biz çeviriyoruz. Çünkü ne diyor bakın. Hiçbir şey olmamış olsa, yani bütün bunu yapabilmek için yıldızlara kadar hükmetmek lazım gelir. Hem 32. sözün 2. mevkifinde izah ve ispat edildiği üzere semavatın halk ve tesviyesine muktedir olmayan semavatı şu şekliyle tanzim etmeye, onu oraya, onu oraya yerleştirmeye ve bunların arasında o dengeyi sağlamaya, o çekim kuvvetleriyle, gravitasyonla bunları birbirine dengelemeye, aralarında bunların bakın ipler yok, zincirler yok. Öyle bir internette bazen görüyorum, bir oyuncak yapmış. Şöyle bir alet var. Aletin üstünde hafif bir top var. Buradaki manyetik alan o top hiçbir şeye değmeden dönüyor. Şimdi bu bir teknolojik bir ürün olarak görenlere hayret uyandırıyor. Halbuki orada dönenin ağırlığı o kadar hafif ki o manyetik alan kuvvetinin karşılayacağı kadar ancak yapılabilen bir şey. Ya sen düşün ki şimdi onu yaparken buna tacip ediyorsun. 85 milyar ton ağırlığında senin etrafında fıldır fıldır dönen bir kamer var, bir ay var. İçinde bulunduğun dünya bile bilmem kaç milyar ton ağırlığında, o arada yine hiçbir şey yok. Senin orada tacip ettiğin o boşlukta havada bu nasıl duruyor diye tacip ettiğimiz o top gibi bu toplardan milyarlarca gökyüzünde dönen, fıldır fıldır dönen ve inanılmaz süratlerle kendi yörüngelerinde uçan bu kadar cisimler var. Semavatın halk ve tesviyesi dendiği zaman işte bütün bu incelikleri düşünerek tefekkür edelim. Bunlara muktedir olmayan beşerin simasındaki teşahhusu yapamaz. Yani düşünün şu anda yaklaşık 8 milyar insan var. Bu 8 milyar insanın her biri simaca birbirinden farklı. Senin tipin başka, seninki başka, seninki. Hepimizinki farklı. Bakın En büyük ressama bile demişler ki bir farklı resim çiz. Çizmiş adam bir insan sureti çiziyor, bir tane daha çiziyor. Bir müddet sonra çizdiği resimler hep bir ötekilerden birinin tıpatıp aynısı. Milyarlarca insan var. Farklı renklerde, farklı karakterlerde. Üstelik bu insanın o teşahhus dediği kendisine mahsus kimlik sadece simasında da yok. Şimdi bu farklı simaları yapabilmek için bütün simaları nazarında tutması gerekmez mi? O kudret-i ilahiyenin. Yani önceki ne yaptığını bileceksin ki onun aynısını yapmıyorsun değil mi? Farklı yapmak var çünkü senin iradende, kastında. O 8 milyar insanın her birinin tek tek suretini hafızasında tutacak. Yani öyle bir ressam nerede bulunabilir? Böyle bir kişi nerede olabilir? Bir düşünün şimdi böyle bir teşahhus. Ne diyor bakın, beşerin simasındaki o teşahhusu yapamaz. Kim yapamaz? O semavattaki bütün sistemi elinde tutmayan birisi bunu yapamaz. Yani onu yapabilmek için böylesine muktedir olmak lazım gelir. Demek bütün semavatın Rabbi olmayan bir tek insanın simasındaki alameti farika olan nakş-ı simaviyi yapamaz. Bu yüzlerimizdeki farklı farklı görüntüleri ne yapamaz? Tefrik edemez. İşte kainat kadar büyük bir pencere ki onunla baksan Allahu haliku külli şeyin, bütün her şeyi yaratan ancak Allah'tır. Ve huve ala külli şeyin vekil, her şeye mutlak manada vekil olan ancak ve ancak Cenab-ı Hak'tır. Lehu mekalidu semavati vel ard, bütün semavat ve arzın anahtarları onun elindedir, onun kudret elindedir. Ayetleri büyük harflerle kainat sayfalarında yazılı olduğu akıl gözüyle de görülecek. Yani o gördüğümüz her bir sistem bir nevi bunu ifade eden, dile getiren bir ayet mesabesindedir. Nasıl ayet? Kudret-i ilahiyenin ayatı mesabesindedir. Öyleyse görmeyenin ya aklı yok ya kalbi yok veya insan suretinde bir hayvandır. Allah Allah.